Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videoda kapı düğmesinden bahsedeceğim. Kilidimiz bizim yan sanayi. Bu şekilde. Sıkıntımız da şu. Dıştan açmaya kalktığımız zaman şu dibine kadar basmamıza rağmen kilidimizi açmıyor. Yan sanayi kilitlerde maalesef böyle bir sorun var. Orijinal kilitte bulunmuyor. Biz de abimle düşündük, taşındık. Ne yapalım, ne edelim, nasıl bir çözüm bulalım diye. Bu kolu çıkardık. Buradan şuna parmağımızla bastırdığımız zaman yani zorlanmadan kapı gayet güzel açılıyor. Dedik ya buraya bir delik açalım, bir pul koyalım diye düşündük. Daha sonra farklı bir sistem olarak dedik ki onu yapmak yerine şunun içi boş, şöyle. Anahtar da buraya kadar gelmiyor. Biz aynı işlemi dedik ki buraya yapalım. Şuraya küçük bir tane delik açacağız. Küçük bir delik açtıktan sonra aynı şekilde buraya pulu koyacağız. Amacımız şu bastığı zaman kilidi tam denk gelsin. Bu kapı kolunu sökmek de gayet kolay. Onu da hemen göstereyim. Şu kapı kolunu tutan şurada bir tane somunumuz, şurada bir tane somunumuz var. Gerçi bu kırılmış zaten daha önceden. Şurada 8 anahtar tutuyor. Diğeri de şurada. Şeyleri, cıvataları söktükten sonra şunu da kilitten kurtarıyoruz. Şu plastiği geçmeli zaten. Kurtarıyoruz. Ondan sonra komple dışarıya çıkıyor. Böyle bir sistem düşünüyoruz. Şimdi videoyu durduracağım. Başarılı bir şey olursa videoya devamını edeceğim. Tekrardan paylaşacağım. Arkadaşlar videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Burayı delik açtık. Ondan sonra bir tane lastikli pul koyduk. Ondan sonra bir tane de odaklayayım. Bir tane de vida attık. Şimdi hemen test edeceğiz. Keşke eski halinin de videosunu çekebilseydim ama çekemedim. Gördüğünüz gibi tık diye atıyor. Eskiden dibine kadar böyle bastırıyorduk. Hatta kapıyı böyle ittirip öyle açıyorduk. Şimdi sesi duyun. Bazı arkadaşlar gibi ben de Ünal Turan'a meydan okuyorum. Varsa böyle ses buyursun gelsin. Aynı kapıyı, işlemi diğer kapıya da yapacağız.
Şu anda vidaları tam takılı olmadığı için.
Vidalar takılı olmadığı için oturmuyor. Şu da aracımızın şu anki hali. Komple elden geçiriyoruz. Komple her şeyini söktük. Motor içi tesisatını toparladık. Şu anda araç içi elektrik tesisatını toparlıyoruz. Komple yeni alarm takacağız. Arka kapılarımızı da elektrikli motorluya çevirdik. Aracımız Tipo. Normalde yok. Elektrikli motor taktık. Bunların videosunu çekmeyi unuttum. Ama maalesef çekemeyeceğim. Ama yapılabilir yani. Olmaz diye bir şey yok. Bu şekilde. Araç sahibi Mahmut abimiz.
Selamünaleyküm tüm Tempra Tipo Türkiye ailesi.
Videolarımı beğendiyseniz devam için lütfen kanalımıza abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz, istediğiniz konular olursa da yorumlarda belirtin. Dikkat alacağım. Elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, bu da aracımızın diğer kapısı. Gördüğünüz gibi birazcık zor açılıyor. Ve bizim istediğimiz tık sesi gelmiyor. Aynı işlemi bu kapımıza da yapacağız. Bak, diğer kapılarımız güzel bak. Bastığın zaman tık sesi geliyor. Bizim bu sesi tüm kapılardan almamız lazım. Buna da aynı işlemi yapacağız. Tekrardan video paylaşacağım.